Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda da ikinci dereceden denklemlerin birinci testini çözeceğiz. İlk sorumuzda bize denkleminin kökler toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım, bize iki tane çarpan vermiş. Her bir çarpanın içinden kökler bulmaya çalışalım. Mesela buradaki ifademizde x kare artı iki x değeri de sıfır olabilirdi. Dolayısıyla aynı şekilde burası sıfır olabilirdi. Onun ikisini de sıfır yapan x değerleri bizim denklemimizin kökleri olacak. İkisini de ayrı ayrı inceleyelim. Diyelim ki x kare artı iki x ifadesini sıfıra eşitlediğim zaman. Önce burasını bir ortak paranteze alalım. X parantezini aldım. X artı iki eşittir sıfır geldi. Yine aynı şekilde çarpanlarda x değeri de sıfır olabilir. X artı iki değeri de sıfır olabilir ya. O zaman köklerimiz şunlar. X bir kökümüz buradan sıfır. X iki kökümüz burasını sıfır yapan değerimiz eksi iki. İlk çarpandan kökleri bulduk. Bir de diğerine bakalım. Şimdi x kare artı beş x artı dört ifadesini de çarpanlarına ayıralım. X buradan x gelecek. dört ile birin çarpımından da x artı dört, x artı bir şeklinde çarpanlarına ayrılacak. Burasını sıfır yapan ve burasını sıfır yapan x değerleri bizim köklerimizdi. O zaman üçüncü kökümüz x artı dördü sıfır yaptığı için eksi dört. Dördüncü kökümüz de x artı biri sıfır yaptığı için eksi bir. Köklerimiz bunlarmış ve bizden de bunların toplamını istiyor. sıfır, eksi iki, eksi dört ve eksi birin toplamından da cevabımız eksi yedi geliyor. İkinci sorumuzda denkleminin kökler toplamı kaçtır demiş. Şimdi bu ifadeyi önce bizim çarpanlarına ayırmamız lazım. Yani pay ve paydayı çarpanlarına ayırmamız lazım ki öyle kökler bulalım burada. Mesela birinci ifadeye baktığım zaman x, x, burasında çarpımları sekiz, toplamları eksi altıyı veren iki sayı eksi dört ve eksi iki. Burada x eksi iki çarpı x eksi dört şeklinde burada çarpanlarına ayrılır. Paydaya bakalım. Burada da x, x, çarpımları iki, toplamları eksi üç olan iki sayımız da eksi iki ve eksi bir. Burada da x eksi iki, x eksi bir şeklinde ifademiz çarpanlarına ayrılmış oldu. Şimdi baktığımız zaman bu denklemin köklerini benim paydayı sıfır yapan değerlerim kök olamaz değil mi? Çünkü paydayı sıfır yaptığı zaman sayı bölü sıfır dediğimiz zaman bu ifade tanımsızdır. E o zaman payda sıfır olmayacak. Pay sıfırsa eğer cevap sıfırdır. Dolayısıyla kökleri veren aslında pay. Paydadaki değerler de kesinlikle alınmayacak. Ona dikkat edelim. Yani x eksi iki çarpı x eksi bir kesinlikle sıfırdan farklı olmalı. Peki sıfır olsaydı mesela x eksi ikiyi sıfır yapan kim olurdu? iki değeri olurdu. X eksi biri sıfır yapan değer bir olurdu. O zaman bu ifade sıfırdan farklı olacaksa kesinlikle ikiden ve kesinlikle birden farklı değerler bizim köklerimiz.
Pay kısmını sıfır yapan değerlere bakalım o zaman. X eksi iki çarpı x eksi dördü sıfır yapan değerler. Burasını sıfır yapan x değerimiz iki. Burasını sıfır yapan x değerimiz dört. Şimdi dördü evet alırız ama ikiyi alamayız. Niye? Çünkü iki kesinlikle olamaz demişti. Eğer ben ikiyi alırsam paydayı sıfır yapıyor. Dolayısıyla ikiyi alamam. iki değerimiz gitti. Bir tek o zaman x değerimiz buradan dört geldi. Yani denklemin kökler toplamı dörte eşit oldu. Üçüncü sorumuzda denklemin bir kökü iki olduğuna göre demiş. Şimdi denklemin bir kökü, kök dediğimiz neydi? Kime bağlıysa mesela bu denklem x'e bağlı. X'e bağlıysa denklemin o zaman kök dediği değerleri x'lerin değerleri aslında. O yüzden bize bunlardan bir tanesinin iki olduğunu vermiş. Şimdi x kare zaten ikinci dereceden ya. İki tane kökü var. Bunlardan bir tanesinin bize iki olduğunu vermiş. E, dolayısıyla kök dediği değer bu denklemi sağlayan x değeri değil mi? E tamam, o zaman sen x gördüğün yere iki yazacaksın. Bakalım x gördüğümüz yere iki yazıyoruz. Buradan ikinin karesi eksi a artı dört çarpı iki eksi bir eşittir sıfır olacak. Buradan dört. Şuradaki eksi ve ikiyi dağıttığımız zaman burası eksi iki a. A eksi sekiz gelecek. Eksi bir eşittir sıfır. Eksi sekiz ve dördü topladık. Eksi dört. Eksi bir ile de topladık. Burası eksi beş geldi. Eksi iki a'yı da karşı tarafa aldım. iki a. A'yı yalnız bırakmak için her iki tarafı ikiye böldüm. İkiler gitti. Ve buradan da a değerimiz eksi beş bölü ikiye eşit oldu. Dördüncü sorumuzda denkleminin kökleri x bir ve x ikidir demiş. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi öncelikle şu ifadeyi düzenleyelim. Burada paydaları farklı. Paydalarını birbirleriyle eşitlersek burada x iki ile genişlettik bu kesri. X iki bölü x bir çarpı x iki geldi. Artı x bir ile genişlettim. X bir bölü x bir çarpı x iki. Paydaları ortak olduğu için paylarını topluyorum. X bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki. Şimdi baktığın zaman buradaki x bir artı x iki dediğimiz kökler toplamı, burası ise kökler çarpımı. O zaman biz buradan kökler toplamı, kökler çarpımı formüllerini kullanarak bu değerleri yazabiliriz. Yani direkt kökleri x bir ve x iki bulmak zorunda değilsin. Zaten bu ifade, bu denklem çarpanlarına ayrılabilen bir ifade değil. Yani basit bir şekilde ayrılabilen bir ifade değil. O yüzden x bir x iki bulmaya çalışmayacaksın. Sadece bu hatırlatmayı bir yapalım hatta. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ifadesinde kökler toplamımız x bir artı x iki eksi b bölü a'ya eşit diyorduk. Kökler çarpımımız ise x bir çarpı x iki de c bölü a'ya eşitti. Şimdi bunu uygularsak kökler toplamımız x bir artı x iki eksi b bölü a dediğimiz değer ne? Eksi buradaki ifademizde b dediğimiz x'in katsayısı, yani b dediğimiz buradaki x'in katsayısı eksi sekiz bölü a dediğimizde x karenin katsayısı, o da burada gizli birimiz var. Şöyle yazalım bunu.
Aynı şekilde kökler çarpımını yazalım. Kökler çarpımında c bölü a. Denklemimizin c dediğimiz sabiti, sabit dört bölü aynı şekilde a dediğimiz değer zaten bir. Ve bu ifadeyi bizden istiyor. Şimdi işlemlerimizi yaptığımız zaman da buradan sekiz bölü dörtten doğru cevabımız iki olarak geliyor. Beşinci soruda denkleminin iki farklı gerçel kökü olduğuna göre a'nın alabileceği tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi buradaki ipucumuz iki farklı gerçel kök ifadesi. Bu ne demekti? Diskriminantı, bu denklemin diskriminantı sıfırdan büyükse eğer iki farklı kökü vardı. Ve diskriminantın bir formülü vardı. B kare eksi dört A C. Şimdi buradaki diskriminantı bulalım. B dediğimiz nedir her zaman o denklemdeki? X'in katsayısıdır. Yani buradaki eksi iki değeridir. Eksi ikinin karesini aldık. Eksi dört çarpı A dediğimiz x karenin katsayısıdır. bir. C dediğimizde sabittir. Yani A sayısı. Bu ifade sıfırdan büyük olacakmış. İşlemlerimizi yaparsak dört eksi dört A büyüktür sıfır. dört A'yı diğer tarafa alıyorum. dört büyüktür dört A. Her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman bir büyüktür A geldi. Ve buna göre şimdi A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri birden küçük, A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri de sıfır olur. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Geldik altıncı sorumuza. Denkleminin gerçel kökü olmadığına göre demiş M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi gerçel kök yoksa eğer bu denklemin diskriminantının sıfırdan küçük olduğunu biliyorsun değil mi? Şartlar böyleydi. Eğer iki farklı kök varsa diskriminant sıfırdan büyüktü. Diskriminant eğer sıfıra eşitse iki eşit kökü vardı. Sıfırdan küçükse kök yoktu. O zaman bizim diskriminantımız sıfırdan küçük. Diskriminant neydi peki? B kare eksi dört A C. Buna göre uygulayalım. Şimdi B dediğimiz değer o denklemdeki x'in katsayısı. X'in katsayısı burada dört. dördün karesi. Eksi dört çarpı A dediğimiz x karenin katsayısı. C dediğimizde sabit yani m değeri ve bunun sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Buradan on altı eksi dört m küçüktür sıfır. Eksi dört m'yi diğer tarafa aldım. on altı küçüktür dört m. Her iki tarafı dörde böldüm. dörtler sadeleşti. on altı bölü dörtten dört. dört küçüktür m. M'nin en küçük tam sayı değeri. Şimdi m değeri dörtten büyük olduğuna göre alabileceği en küçük tam sayı değeri de beşe eşit olur. Yedinci sorumuzda i kare eksi bir olmak üzere ifadesinin eşiti hangisidir demiş. Şimdi burada kök eksi on altı, eksi kırk dokuz, kök eksi dört ifadeleri bunlar biliyorsunuz karmaşık sayılar. Yani bunlar rasyonel olmayan sayılardı. E şimdi şöyle yazalım. Kök eksi on altı ifadesini nasıl düzenleyeceğim?
Kök eksi on altıyı kök, köklerin içerisinde şöyle çarpanlarına ayırabilirim. on altı çarpı eksi birdir burası. Hatta kök kuralından dolayı bunları ayrı ayrı köklerde yazabilirim. Kök on altı ile kök eksi birin çarpımı. Kök on altı dört diye çıkıyordu. Kök eksi bir de i değerine eşitti. Dolayısıyla ben bu ifadenin yerine dört i yazdım. Aynı şekilde buna bakalım. Kök eksi kırk dokuz. Yine onu da ayırdığımız zaman kök kırk dokuz çarpı kök eksi birdir. Buradan da yedi i gelir. Aynı şekilde kök eksi dört demek de kök dört çarpı kök eksi birdi. Burada da iki i'ye eşit oldu. Yani şuradaki değeri de bulduk. Şimdi bunları yerine yazarsam üç çarpı dört i eksi iki çarpı yedi i bölü iki çarpı iki i geldi. İşlemlerimizi yaparsak on iki i eksi on dört i bölü dört i. Yani eksi iki i bölü dört i oldu. İ'ler sadeleşti. Eksi iki bölü dörtten de doğru cevabımız eksi bir bölü ikiye eşit oldu. Sekizinci sorumuza geldik. Denkleminin kökler çarpımı dört olduğuna göre. Şimdi kökler çarpımı dediğimiz zaman x bir çarpı x iki bunun kök bu x bir ve x iki bunun çarpanları olsun, kökleri olsun. x bir ve x ikinin kökler çarpımı dediği zaman biz c bölü a'yı uyguluyorduk. C neydi? O denklemdeki sabit, a da x karenin katsayısı. Her zaman böyledir. Şimdi kökler çarpımı c dediğimiz sabitti. Yani yanında x olmayan terimler şunlar. C dediğimiz eksi üç artı m. A dediğimizde x karenin katsayısı. O da yazılmadığına göre bir. Bunun bize dört olduğunu söylüyor. Şimdi eksi üç artı m değeri dörde eşitse buradan da m değerine gelecek yedi. Şimdi m'yi artık bulduk. Denklemde yazabiliriz. X kare eksi yedi x eksi burada da eksi üç artı m yerine yedi yazdığım zaman artı dört geldi. Eşittir sıfır. Denklemimiz bu şekilde. Bizden kökler toplamını istemiş. O neydi? x bir artı x iki kökler toplamımız da eksi b bölü a. Burada da b dediğimiz değer x'in katsayısıydı. A zaten x karenin katsayısı demiştik. Şimdi b dediğimiz değer ne o zaman buradaki? Şu hatta denklemimizin yeni halinden bakalım. Yeni halinde x'in katsayısı eksi yedi. Buradaki eksi formülde var zaten. Eksi eksi yedi yazdık. Bölü a değerimiz de bir. Ve buradan da oranladığımız zaman kökler toplamımız yedi geliyor. Dokuzuncu sorumuzda denklemin çözüm kümesi hangisidir demiş. Yani x'in alacağı değerleri istiyor bizden. Şimdi bu ifademizi şöyle yapabiliriz. Mesela payda da birimiz var sonuçta. İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer burada x eksi bir eşittir beş eksi x ile x eksi ikiyi çarpacağım. Buradan x eksi bir eşittir. Çarptığımız zaman her birini burada beş x eksi on. Daha sonra eksi x'i aynı şekilde çarpıyorum. Eksi x kare artı iki x.
Sonra bunların hepsini bir tarafa alıp düzenleyelim. Mesela x eksi birin hepsini karşı tarafa aldığımız zaman şöyle gelecek. En büyük dereceliyle başlıyorum. Eksi x kare. Burada beş x artı iki x'ten yedi x vardı. Bir de x eksi bir de buraya eksi x artı bir olarak geldiğine göre burada bir altı x oldu. X kareyi yazdık zaten. Eksi on artı birden de eksi dokuz oldu. Bu ifade sıfıra eşitmiş. Hatta biz bunu tamamını eksiyle çarparsak şöyle gelecek. X kare eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır şeklinde bir denklemimiz oluştu. Şimdi çözüm kümesi dediğine göre bunu çarpanlarına ayırmam lazım. X, x çarpımları dokuz, toplamları eksi altı veren iki sayı da eksi üç, eksi üç olacak. Ve buradan x eksi üç çarpı x eksi üç eşittir sıfır şeklinde çarpanlarına ayrılmış olacak. Bu ifadeyi sıfır yapan değerler, yani bu çarpanları sıfır yapan x değerleri üç. İki tane üç değerimiz var. Dolayısıyla bir tane üçü aldım burada sadece. üç bu, bu denklemin çözüm kümesinin elemanı. Daha sonra şunu kontrol etmeniz gerekiyor burada. Paydadaki mesela zaten biz bir tane kök bulduk. Evet. Paydadaki ifade, yani paydada bir ifade varsa eğer paydanın da kesinlikle sıfır olmaması lazım. Bulduğunuz x değeri denklemde ilk baştaki halinde mutlaka yerine yazıp bir kontrol edin. Paydayı eğer sıfır yapıyorsa bunu da kök olarak kabul edemezsiniz. Şimdi mesela burada paydada x eksi ikimiz var. Biz x yerine üç yazarsak üç eksi ikiden bir olacak. sıfır olmadığı için sıkıntı yok. Dolayısıyla bizim kökümüz üç gelecek ve çözüm kümesinde de sadece üç elemanı bulunacak. O yüzden de doğru cevabımız D şıkkı gelecek. onuncu sorumuzda denklemin kökler toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi e, bu ifadeyi düzenlemek için payda da eşitleyebiliriz. Ya da şöyle olabilir. Mesela bunu karşı tarafa alarak sonra içler dışlar çarpımından da ilerleyebilirim. Ben öyle yapacağım. İkinci ifadeyi yapacağım. Yani x eksi üç bölü x artı iki eşittir diyorum. Bunu karşı tarafa aldım. X eksi iki bölü üç x geldi. Sonra burada içler dışlar çarpımı yapacağım. Burada üç x ile x eksi üçü çarptığımız zaman üç x kare eksi dokuz x. X eksi iki ile x artı ikiyi çarptığım zaman x kare eksi dört geldi. Bu ifadeleri karşı tarafa alalım. üç x kare eksi dokuz x eksi x kare artı dört eşittir sıfır. İşlemlerimizi yaptığımız zaman iki x kare eksi dokuz x artı dört eşittir sıfır demiş. Şimdi denklemin kökler toplamı. Şimdi ben buradan denklemin kökler toplamını x bir artı x iki yani eksi b bölü a formülüyle bulabilirim. Ama şöyle de bir risk var aslında. Bu ifadenin paydalarını mesela aldığım o x değerleri kesinlikle bu paydayı sıfır yapan değerler olmamalı. Yani x artı iki sıfır yapan değer eksi iki, üç x'i sıfır yapan değer sıfır ya. X değeri kesinlikle bunları almamalı. Ben şimdi buradan direkt kökler toplamı formülüyle, aslında kökler toplamı formülüyle yapmak çok kolay bunu. Kökleri bulmaktansa direkt kökler toplamı eksi b bölü a formülüyle bunu bulabilirim.
Ama bu kökler ya eksi iki ile sıfırsa bir tanesi, onu bilmiyoruz işte. O yüzden o riski almamak için de bu ifadeyi çarpanlarına ayırıp kökleri bulmaya çalışacağım. Öyle daha garanti olacak. iki x kare eksi dokuz x artı dört ifadesini çarpanlarına ayırıyorum. iki x'e x diyebilirim. Daha sonra buradaki ifadede mesela çarpımları dört olacak ama çapraz çarptığım zaman da bana eksi dokuzu vermeli. Şöyle desek eksi dört desem eksi dört ile iki x'i çarptığım zaman eksi sekiz x geliyor. Buraya da eksi bir dersem eğer eksi bir ile eksi çarptığım zaman eksi x geliyor. Toplamları eksi dokuz x'i verdi. Eksi dört ile eksi birin çarpımı da dördü verdi. Dolayısıyla doğru ayırdık. Daha sonra bunları nasıl yazıyorduk? Yan yana şöyle. iki x eksi bir çarpı x eksi dört eşittir sıfır şeklinde çarpanlarını ayırdım. Bunları sıfır yapan x değerleri bizim köklerimiz. iki x eksi biri sıfıra eşitlediğimiz zaman iki x eşittir bir. X değerimiz bir bölü iki. Köklerden biri bu. X eksi dört eşittir sıfırdan x eşittir dört. Köklerden diğeri de bu. Aslında risk taşımıyormuş. Evet, eksi iki ve sıfır içinde bulundurmuyor. Bunlar olsaydı ama şöyle bir durum var. Eğer bunlardan bir tanesi sıfır ya da eksi iki gelmiş olsaydı burada e, mutlaka onu çıkarmak zorunda kalacaktım. Biz bu şekilde garanti alarak bir bölü iki ve dört köklerini bulduk. Bizden de bunların toplamını istiyor. dört ile bir bölü iki topladığım zaman da doğru cevabımızı buradan dokuz bölü iki olarak elde etmiş oluyoruz. on birinci sorumuzda denkleminin en büyük ve en küçük köklerini vermiş. A ile B'nin farkını istiyor. Şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayırsak mesela x üzeri dörtler var. X üzeri dört var burada. Ben bunu şöyle yazsam burası x karenin karesi şeklinde yazabilirim. Ve öyle çarpanlarına ayıracağım. X karenin karesi eksi on üç x kare artı otuz altı eşittir sıfır. X kare x kare diye ayırdım. Burada da eksi dokuz ile eksi dört dersem çarpımları otuz altı, toplamları da eksi on üçü veriyor. O zaman çarpanlarımız şöyleymiş. X kare eksi dokuz. Burada da x kare eksi dört eşittir sıfır. Burasını sıfıra eşitlediğim zaman x kare eksi dokuz eşittir sıfır dediğim zaman burası da nedir? Tekrar çarpanlarını ayırdım. X eksi üç, x artı üç şeklinde çarpanlarına ayrılır. Buradan x değerimiz üç, buradan da eksi üç geldi. Aynı şekilde buraya bakalım. X kare eksi dördü sıfıra eşitlediğim zaman x eksi iki, x artı iki şeklinde çarpanlarına ayrılacak. Buradan x değerimiz iki, bir de eksi iki gelecek. Köklerimiz bunlar. Bunların arasında gidiyor en büyük kök A. En büyük kök hangisi? üç. En küçük kök B, en küçük kök de eksi üç. Aradaki farkı istemiş. Yani üç eksi eksi üçten doğru cevabımız altı oldu. Geldik on ikinci sorumuza. Denkleminin çözüm kümesi hangisidir? Şimdi hocam burada x eksi dörtler var. Ben bunları giderim. X eksi dörtleri sadeleştiririm. Geriye de burada işte bunlar sadeleşince bir gelir. Buradan x değerini bulurum.
Ama işte öyle değil. Niye? Çünkü oradaki x eksi dörtleri eğer sen sadeleştirirsen oradaki x eksi dördün kökünü de yok etmiş oluyorsun. Onu görmezden geliyorsun. Ama aslında orada x eksi dörtte bir kök var değil mi? O yüzden de sakın bu hataya düşmeyin. Bunu yapan çok fazla öğrencimiz var. Burada direkt gördüğü gibi bunları sadeleştiriyor ama benden kök istiyor. Çözüm kümesini istiyor. O yüzden sen onları o kökü direkt oradan atmış oluyorsun ve ilk adımda hata yapıyorsun zaten. O yüzden sabırlı ol ve beni takip et. Şimdi x eksi dörtleri sadeleştirmiyorsun. X eksi dördü işlemin karşı tarafına atarak düzenliyorsun. X eksi dört çarpı buradaki ifademizde x kare eksi sekiz var. Bir de ne geldi buraya? Eksi x eksi dört şeklinde geldi. Karşı tarafta da sıfır kaldı. Şimdi baktığımız zaman bu ifadeyle bu ifadede ikisinde de x eksi dört çarpanları var değil mi? E o zaman ortak paranteze alabilirsin bu x eksi dördü. X eksi dört parantezinde geriye buradan x kare eksi sekiz kaldı. Eksi x eksi dördün katsayısı ne var burada? Gizli bir bir var. Yani eksi bir var daha doğrusu. Eşittir sıfır. Şimdi bu şekilde yaptığında doğruluğundan emin değilsen kontrol et. Mesela x eksi dört ile bunu sonuçta çarptığın zaman x eksi dördü buraya dağıtıyorsun. X kare eksi sekize çarpıyorsun. X eksi dördü eksi bir ile çarpıyorsun. Bunu buluyorsun. Değil mi? Ortak parantezi aldığında kontrol etmek istersen de bu şekilde geriye dönüp kontrol edebilirsin. Şimdi şu parantez içini düzenleyelim. X eksi dört çarpı burası x kare eksi sekiz eksi birden eksi dokuz geldi. Eşittir sıfır. Her bir buradaki çarpandan kök bulacağım şimdi. X eksi dördü sıfıra eşitlediğim zaman x değerimiz dört geldi. Bir de x kare eksi dokuzu sıfıra eşitlediğimiz zaman da bunu çarpanlarına ayırdım. X eksi üç, x artı üç eşittir sıfır. X değerinde ne geldi? Buradan üç, buradan eksi üç değeri. İki tane de kök buradan geldi. E dolayısıyla senin çözüm kümen bütün köklerin içerisinde olduğu küme. üç, eksi üç ve dört olacak. O da bize nerede verilmiş? E şıkkında verilmiş. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı geliyor. on üçüncü sorumuz ile devam edelim. Denkleminin bir kökü hangisidir? Yani diyor ki bu ifadeyi çarpanlarına ayır ve oradaki köklerden bir tanesi bana söyle. Şimdi x kare eksi iki x eksi bir ifadesini ilk akla normal bunu çarpma, çarpanlarına ayırmaktan şöyle gelecek değil mi? X, x yazarım hocam. He, burada da acaba bir ile biri neyi çarpsam da gelir değerler diye düşünmeye başlarsın. Şimdi çarptığın zaman çarpımları eksi bir, toplamları eksi iki veren o iki sayıyı işte bulamazsın. Yani bu ifadeler direkt öyle basit tam sayılarla olabilecek çarpanlar değil. Yani direkt görebileceğin değerler değil. He, sen bunu o zaman basit bir şekilde çarpanlarını ayıramadın ya. O zaman senin bir yöntemin daha vardı. Eğer çarpanlarını ayıramıyorsan Diskriminant yöntemiyle de bu denklemin köklerini bulabiliyordun. O zaman baktın işin içinden çıkamıyorsun, ayıramadın, bunları bulamadın, bu değerleri bir mi geliyordu, eksi bir mi geliyordu? O zaman garanti olsun, hemen diskriminanttan yola çıkalım. Şimdi diskriminantta önce bir diskriminantını bulalım. Neydi formülümüz? B kare eksi dört A C idi. B değerimiz nedir? Her zaman x'in katsayısı, yani eksi ikinin karesi. Eksi dört çarpı A değerimiz x karenin katsayısı. C değerimiz de buradaki sabit, yani eksi bir. Buradan eksi ikinin karesi dört. Buradan artı dört. Diskriminantı ne buldun? sekiz. Sonra bizim köklerle ilgili şöyle formüllerimiz vardı. Köklerden birini şöyle buluyordum. Eksi b artı kök delta, delta ya da diskriminant diyebilirsin. Bölü iki a geliyordu. Diğer kökte de yine eksi b, bu sefer artı değil de eksi kök delta bölü iki a. İşte bunları uyguladığın zaman buradaki köklerini ne olursa olsun bulabilirsin. Yani köklü de olsa, i'li de olsa her türlü bulursun. Şimdi eksi b, b dediğimiz değer neydi? Eksi ikiydi. O yüzden eksi eksi iki geldi. Artı kök delta, delta'yı sekiz bulduk. Bölü iki a, a değerimiz de burada ne, neydi zaten? bir. iki çarpı birden iki geldi. Düzenlediğin zaman iki artı, şimdi kök sekiz, kök sekizi çarp, burada kökten dışarıya çıkarmak için dört çarpı iki dersen dört dışarıya çıkar, iki içeride kalır. Kök sekiz yerine iki kök iki yazdık, bölü iki. Sonra bunları ikiye böldüğümüz zaman, yani şöyle bölüyorsun, direkt aralarında artı varken böyle direkt sadeleştir diyemezsin. iki bölü iki artı iki kök iki bölü iki şeklinde kesirlerini ayırırsın. Bunlar sadeleşti, bir geldi. Bunlar sadeleşti, buradan da kök iki geldi. Köklerinden biri işte bu. bir artı kök iki. Diğer kökte de yine aynı şekilde eksi, eksi iki, art, bu sefer, tabi bu sefer artı değil, eksi, kök delta yani kök sekiz bölü iki a'dan da iki geldi. iki eksi iki kök iki bölü iki yine aynı şekilde sadeleştirdin. bir eksi kök iki geldi. E o zaman senin köklerin bunlarmış. bir artı kök iki ile bir eksi kök iki. Sana bir tane, senden bir tanesini istemiş. Şıklarda hangisini vermiş? bir eksi kök iki. O zaman cevabı D şıkkı geliyor. Bu arada bu x bir ve x iki kökünü böyle iki defa ayrı ayrı yapmana gerek yok. Sadece bir tanesini yap. Mesela ilk başta bir artı kök iki mi buldun? Tamam. Diğerini tekrar formülden gitmene gerek yok. Biri bir artı kök iki ise diğeri de zaten burada değişen bir tek şu eksiyle artı ya. bir artı kök iki ise diğeri de kesinlikle bir eksi kök ikidir. Zaten öyle bulmuştuk. O yüzden köklerini bu şekilde elde ediyorsun. Biraz önce diye bahsettiğim şey şuydu. Sen bunları çarpımlarından eksi bir toplamların eksi iki bulabileceğin işte o sayılar kimmiş? bir artı kök iki ile bir eksi kök iki. Bunları buradan bulabilmen imkanı yok. Yani o yüzden de burada baktığın bu değerler gelmiyorsa çok fazla zorlama. Hemen diskriminanttan köklerini bulmaya çalış. Dolayısıyla bu kökler artık bir artı kök iki ve bir eksi kök iki ve cevabımız da D şıkkı.
on dördüncü soruya geldik. İ kare eksi bir olmak üzere denkleminin bir kökü nedir? Şimdi ilk başta ne yaparsın? Direkt bunu çarpanlara ayırmaya çalışırsın değil mi? Hemen diskriminanta yönelmezsin. Bakalım ayırabiliyor muyuz? X ile x'i çarptım. Sonra acaba beş ile ne ile neyi çarpsam da beş gelse toplamları eksi dört olsa. İşte beş ile bir desen toplamları altı oluyor. Eksi beş ile eksi bir desen eksi altı geliyor. Ve buradan ulaşamıyoruz. O yüzden diskriminanta hemen gidiyorum. Bulalım diskriminantı. B kare eksi dört A C dedim. B'si bunun eksi dört, eksi dördün karesi. Eksi dört çarpı A'sı x karenin katsayısı bir, C de beş. Buradan on altı eksi yirmiden diskriminantını eksi dört bulduk. Köklerden birini bulalım. Sonra zaten diğerini eksi yapabiliyorduk. Köklerden biri neydi formül? Eksi b artı kök delta bölü iki a diyorduk. Eksi b'si eksi dört artı kök delta deltası eksi dörtmüş bölü iki a'dan da iki geldi. Şimdi burası dört artı kök eksi dört. Bunu nasıl çıkartıyorduk? Önce ona bakalım. Kök dört. Şimdi kök eksi dördü şöyle yazabilirsin değil mi? Kök eksi dört değerimiz kök dört çarpı kök eksi bir şeklinde. Sonuçta bunlar çarpım para, kök içinde dört ile eksi birin çarpımı. Ayrı ayrı yazarsam kök dört çarpı kök eksi bir. E kök dört iki, kök eksi bir de ne demekti? İ demekti. O zaman kök eksi dört yerine iki i yazdım. Bölü iki. ikiye böldüğümüz zaman da iki artı buradan i değeri gelmiş oluyor. Yani bunu şöyle ayırıyorsun. dört bölü iki artı iki i bölü iki. dörtler sadeleşti iki geldi. ikiler sadeleşti bir i geldi. Bir tanesini iki artı i bulduysam diğer köküm ne olacak? iki eksi i gelecek. Benden de yine bir kökünü sormuş. E zaten direkt iki artı i verdiği için cevabımızı bulmuş olduk. on beşinci ve son sorumuza geldik. Ve e, Ö S Y M sorusuymuş hatta bu. iki bin yirmi üç A Y T'de çıkmış. Ahmet amca kenar uzunlukları x artı yirmi, iki x artı otuz metre olan dikdörtgen biçimdeki tarlasının bir kenar uzunluğu x metre olan kare biçimdeki kısmında şekildeki gibi ayçiçeğini yerleştirmiş. Tarlanın geriye kalan kısmının alanı bin dört yüz metrekare olduğuna göre tarlanın tamamının çevresi kaç metredir? Şimdi alan verilmiş burada. Yani geriye kalan kısım. Şurası geriye kaldı. Bir de şurası geriye kaldı değil mi? Buradaki alan nedir? yirmi ile x'in çarpımından yirmi x artı buradaki alan nedir? Şimdi buradaki uzunluk x artı otuz. Buradaki uzunluk da x artı yirmi idi. Bu ikisinin çarpımı yani x artı yirmi çarpı x artı otuz bizim geriye kalan alanımız. Bunu düzenleyelim. Buradan yirmi x artı buradaki ifadeleri çarpacağım. X kare artı otuz x. yirmiyi aynı şekilde dağıttım. yirmi x artı altı yüz geldi. Sonra x kare ile başlayalım. X kare var. yirmi, elli, yetmiş x oldu.
artı altı yüz. Şimdi bizim denklemimiz bu. Bu denklemin kalan kısmının alanı da bin dört yüz olduğunu söylemiş bu arada. Bu bin dört yüze eşit. Şu bin dört yüzü de diğer tarafa alalım o zaman. X kare artı yetmiş x artı altı yüz eksi bin dört yüz eşittir sıfır. Buradan da x kare artı yetmiş x çıkardığımız zaman da buradan eksi sekiz yüz eşittir sıfır geldi. Şimdi çarpanlarını ayırmaya çalışalım. X, x sonuçta x'i bulmam lazım ki çevreyi bulayım. X, x mesela eksi sekiz yüz çarpımları eksi sekiz yüz toplamları yetmişi verecek. Nasıl olsun? Mesela şöyle desem seksen ile eksi onu çarpsam eksi sekiz yüz toplamları da yetmişi veriyor. E o zaman ne diyorum ben burada? Bu çarpanlar doğru. X artı seksen çarpı x eksi on şeklinde çarpanlarımız oluştu ve sıfıra eşit. Burasını sıfır yapan x değeri eksi seksen, burasını sıfır yapan x değeri on. Şimdi x eksi seksen olur mu sizce? Eksi seksenlik uzunluktaki bir alana ayçiçek yağı, ayçiçeği bitkisini diktim desem mantıklı gelir mi? Gelmez. Yani uzunluk sonuçta değil mi? E, uzunluk olduğu için eksi seksen olamaz. Dolayısıyla x değerimiz kesinlikle on olacak. Benden de tarlanın çevresini istemiş. Şimdi çevreye baktığımız zaman x artı yirmi burada, x artı yirmi burada, iki x artı kırk geldi bu taraflar. Burada da iki x artı otuz, iki x artı otuz dersem dört x artı altmış. Tamamını topladığım zaman altı x artı yüz geldi. E, x değerimiz on olduğuna göre burası altmış. altmış artı yüzden de doğru cevabımız yüz altmışa eşit oluyor. Evet arkadaşlar, böylece denklemlerin birinci testini tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.